Herkese S V A, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Jarvan'la beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Jarvan'ın yeteneklerinden bahsedeceğim. Lakin burada ufak bir olayımız mevcut ve ben E açmış bulundum. Tamam, çıktılar sanırım. Hemen yeteneklerden bahsedelim artık. Pasifimiz bizim düz vuruşumuzu güçlendiriyor diyebiliriz. Tek vuruşluk bir pasif. Vurduğumuzda hedefin mevcut canı oranla ekstra bir fiziksel hasar bırakıyoruz. Yalnız bunun altı saniye bekleme süresi var. O da şöyle: şampiyon başına bir bekleme süresi. Yani ben Garen'i vurdum, arkasından dönüp direkt Kindred'a vurdum da ikisine de vuruyorum. Şampiyon başına bekleme süresi giriyor. Şöyle E'yi açmışken direkt E'yi gösterdim zaten, anlatayım. E'miz böyle bir sancak indiriyor. Büyü hasarı veriyor ve takım arkadaşlarımız, biz de dahil miyiz? Evet, biz de dahil. Saldırı hızı veriyor. Bir de pasifi var ki pasif olarak da bize saldırı hızı veriyor E yeteneğimiz. Şimdi Q'muza gelelim. Q'muz da şu şekilde mızrağı uzatıp vuruyoruz. Fiziksel hasar verip rakibin zırhını deliyoruz. Eğer ki bunu E ile kombolarsak, yani E'mize Q atarsak oraya doğru uçup değdiğimiz rakipleri de havaya savuruyoruz. W'muza gelirsek W'ye bastığımızda kalkan kazanıyoruz. Şu gördüğünüz alandaki rakipleri de yavaşlatıyoruz. Şöyle Echo'yu tekrar göstereyim. Bütün herkesi zıplatıyoruz gördüğünüz gibi kaç kişiye değersek. Bu W'deki kalkanımız da isabet alan, yani bizim o yavaşlatma dediğim kalkanın patlama olayını isabet alan rakip başına da aldığımız kalkan ufak bir miktar artıyor. Ultimize gelecek olursak da seçtiğimiz hedefin kafasına atlıyoruz. Fiziksel hasar verip bir arena oluşturuyoruz. İkimiz içeride kalacağımız şekilde. Tabi bitişinde başka bir rakip varsa o da arenanın içine girmiş bulunuyor. Hasarı o da yemiş oluyor. R'ye tekrar basarsak arenayı kapatabiliyoruz. Arenamız da üç buçuk saniye boyunca açık bir şekilde kalabiliyor. Şimdi bir full clear atalım. Kindred'ı şurada gördüm az önce. Bir midi denedi sanırım. Hemen redimizi falan alalım. Golemlerimizi alalım. Aha, Kindred'ı gördük mavisinde. Tamam, biz de redimizdeyiz. Sıkıntı değil. Şimdi şu bir buçuk dakikaya, daha doğrusu iki dakikası varmış. Şu kurtçuk dediği hiçlik kurtçuklarına aşırı taktım ben kafayı. Onu alamayınca benim denge gidiyor. Sinirler bozuluyor. Oo. Tam da ganklik orası bu arada. Ama Kindred da mavide. Yani top lane'e yakın o da. Gidelim mi? dört olduk. Aa, Kindred'ın yükü var. Bir şey diyeceğim. Kindred bence yükünü kovalayacak. O şu an şurada bir yerde bunu istiyor. Biz de o esnada Garen'in ya sıçrasını alacağız ya da kill'i alacağız. Sıçra atarsa ben de sıçratacağım. Bakın şöyle sıçra atıp çok güzel. E Q'yu kaçırdım ama sıçra attığımda tam Q'ma yetişeceğim zaman sıçra basarak oradaki zıplatma efektini ananı sat. Oğlum aklım çıktı, ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim lan, benim red'im var, bunun yok. Cho'Gath'ın, aa yok, Cho'Gath gelemez. Bu şunu kesti mi? Gerçi bak yük işareti kalktı sanırım, kesti. Mid'de de problemler var ya. Dur bakayım, üzerine oynarsa eğer buradan uçarım. Gözüküyor muyum burada? Gözükmüyor olmam lazım.
Ama enti tamam. İtmesi kötü oldu biraz ama itmese ne yapacaktı? Ben bu arada direkt base alacağım. Şu hiçlik kurçuklarına kafayı taktım dediğim gibi. Oraya koşabilirim direkt. Kindred buradan ikinci yükünü de aldı bu arada. Dikkat etsinler. Bu arada ilk eşya Sojin gideceğim ilk eşya. Hemen sebebini söyleyeyim sizlere. Zaten temel yeteneklerde bekleme süresi azalmamız var ki Jarvan'ın yetenekleri aşırı önemli. Onun dışında da yetenek kullandıkça verdiğimiz hasar artıyordu. Dediğim gibi Jarvan'ın yetenekleri önemli. Sojin şu an Jarvan için olabilecek en iyi ilk eşyalardan bir tanesi. Ben bu arada şunu falan da almayı denedim, yarık gökyüzü. Yakışmadı Jarvan'a, açık açık söyleyeyim. Şimdi şuraya bir bakalım. Oo. Allah dalıyorum. Bu arada şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Hepsinin canını azaltacağım ve üçünü aynı anda tek Q'la kesmeyi deneyeceğim. Mesela bu okey. Bu okey. Kesme. Aynen. O. Yani birini çarpla aldı. Tamam, birini cepledi. Var mı bir skill'in? Kanka ne olur ya. Ah be bebeğim Syndra. Çok güzel. Garen'e bakabilir miyim? altı level. Burası wardlu. Aa, gözükmüyor, ward'u çalışmıyor. Dakika, Garen de aldım galiba. Vallahi aldım. E Q'yu direkt atmayacağım. Tamam. Yok ya. Tamam. Kesseydin ha. Çara bak. Eyvah. Takım. Direkt potu verelim de. Şu golemleri de alıp bir base atalım. Kindred benim ormanıma girecek. Lan sıkıştım. Heh. Ya oradaki hiçlik şeyinin bu arada birini lan şerefsiz çarpladı ya. Hiç düşünmedim öyle bir şey yapacağını. Üçünü alsaydık. Ya bakın şöyle bir olay var. Beş tane alırsak bunlardan kulelere vurduğumuzda hiçlik yaratığı çıkarıyoruz. Altı tane alırsak ondan iki çıkarıyoruz. Zaten max altı tane alınabiliyor. Şimdi biz ikisini aldık. Kulelere takımım da bu arada. Bu sadece bana değil takımıma da gidiyor. Bu arada Kindred yükü almış ama bunun bedeli olarak ölürse çok tatlı olur. Çok tatlı. Geldim. Katayı yakalayamayız ya. O atlıyor kaçıyor. Çok tatlı. Tamam, sıçra aldık. Zayan da sıçrasını aldık sanırım. Direkt Lulu ve Zayan'ın sıçrası yok. O yüzden bota gank bakılabilir. Bura wardluymuş. Onu birazdan temizleriz. Biz bir mavimizi alalım. Ejder de vardı bu arada. Okey. Tamam, güzel başladık. Mavi aradan çıkaralım. Ne oluyor? Ha, ha yük orada. Okey. Çarpı atmayacağım. Kindred yüküne gelecek. Eyvah. Bak şimdi. Bizim bot base'e gitti. Rakibin bot geliyor base'den. altı yüzde vururum çarpı. Geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Çocuğu kesebilir miyiz ya? Vakit kaybediyorum bak. Gidiyorum. Ejder almıyordur sanırım. Ya da alıyor mu lan? Niye yaklaştın oraya? Çok vakit kaybettim ya. Gidelim kurtları alalım. Kurtlardan sonra direkt bota ge- Hmm. Kurtlardan sonra direkt bota bir gank düşünebilirim. kırk saniyede de o dediğim kurtçuk muhabbeti var. Aha. I'm coming home. Oo, ejder ha. Syndra yaklaşsın. Takım ama hadi ya. Oo. Okey. Yani Syndra yaklaşsa Kata'ya dalacağım, yaklaşmadı. Bot çok yanlış yerde durdu. Ne alaka anlamadım. Yani maymunsunuz ya. Gelseniz win orası. Dalsam intihar biliyorum. Boku bokuna verdik. Neyse enti diyelim, yapacak bir şey yok. Şu Kindred'ın yüküymüş. Bak bak bak. Bak görüyor musun olayı? Kanka pink ward var, onu da mı görmüyorsun ya? Affedersin de. Oyna. Ultileyeceğim direkt çocuğu. Yani <laughs> what the fuck ya, inanılmaz. Tuhaf takım gerçekten. Sojin bitti mi? Koy base baba. Gidelim hemen redimizi falan alalım. Ondan sonra şu çıktı. Yüksek ihtimal Kindred oraya gidiyor olabilir. Cho'Gath umarım base atmak gibi ya da ne bileyim canını azaltmak gibi bir şey yapmazsın. Aha. Ananı satayım. Adama dedim Cho'Gath bunları ye ultinle de. Birini yesin abi, garantiye alalım değil mi? Geldim. Gel. Abi buraya yirmi tane ulti atıldı. Çok güzel. Sıçralarım ha. Tamam, yavaşlattım. Buyu soksam anana avradını. Ya Syndra yetiş be kral. Aha güzel ultisini aldık. Çok güzel. Hadi Syndra. Tamam bro. Helal. Ultisi var mı? Var. Dalarsa keser. Bunu alalım artık ya. Neymişsiniz ya siz? Ulti multi atamıyor muyum ben bunlara? Vur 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 vur. Vur. Sokarım vur. Al direkt. Ne, ne, ne alıyorsak alalım. Bunları aynı anda kesmek dediğim gibi daha iyi. Çünkü mesela ben şu an direkt bunun bildirimini verdim takıma. Rakibe. Hani burayı kestiğimi biliyorlar. Ha, beş olacak bununla da. Garen geliyor. Allah ölmem ölmem umurunda değil. Çarpı da verdim direkt. Tık beşledik. Şimdi kulelere vurduğunda bizim takım haşere maşere böcek ne varsa çıkaracak. Şunu da alalım. Base'imizi atalım. Bu arada Kindred bizim kuşlara gelecek. Pasifi var. <laughs> What the fuck? Oo, ince bir Q. Kral için aynen. Aha biliyordum burada olduğunu.
Gelin aga. Tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. Güzel oldu bu arada. Bahaneyle savurduk başımızdan. Yükünü de aldırmadık. Çok güzel abi. İkinci E fullleyelim. Hemen şu redimizi falan dönelim. Ondan sonra bir bota bakalım. Ejder de var. Yani yaklaşıyor ejder. O yüzden botta bir üstünlük almak şu an güzel olabilir. Bu arada Sojin sayesinde de Q'muz güzel hasar atıyor. Hemen golemimizi de alıp base'imizi koyalım. Helal Cho'Gath. Kata yine S S'miş. Base'imizi alalım. Şimdi tamam, tatlıyız abi. Bir üst tarafla top lane tarafıyla şu an pek bir bağımız kalmadı. Ondan rahatız. A D, A D, A D. Yani çelik kaplama alalım. Bir tane de uzun kılıç alalım biz üstümüze. Gidelim maviye doğru. Bak Kindred da bot da buraya gelecek. Eşya olarak deneysel hex zırhı alsak mı acaba? Bak ulti hızı veriyor ve ulti attığımızda saldırı hızı kazanıyoruz. Yani mantıklı. Neden olmasın?
Adaletsizliğe son.
Üzgünüm bura. Kindred çıktığında ben de direkt ultiyi kapatacağım. Abo, bin kişi burada. Oğlum hadi lan. Enti, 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 enti. Gayet güzeldi. Yükü de aldıramadık. Aha, dünyanın en kötü ultisi. <laughs> Dünyanın en iyi sıçrası. <laughs> Güzel asist aldık. Lulu da öldü bu arada. Orada kata gitti değil mi? Güzel. Tamam. Ya bu olmasa mı ya? Olsa mı? Olsun hadi ya. Şuradaki ulti hızı olayından kaynaklı biraz çeldi beni ya. Direkt bekleme süresini otuz azaltacaksa kafi baba. Geldim maviye. Güzel. Mavi de yüküymüş bak çocuğun. O da gitti. Güzel oldu, tamam. Acaba Vahşi Hydra falan mı alsak? Yakışır mı ki Vahşi Hydra ya? Şu yakışmıyor ama alınabilir, bilmiyorum ya. Ya aslında alınır alınır. Alalım. Bota bir gank atabiliriz bu arada. Ultimize on saniye kadar bir süre kaldı. Çarpımıza kırk saniye var yalnız. O biraz sıkıntı tabi. Atmayın lan buraya ward falan. Çarpım yok. İnşallah hata kaza buraya bir şeyler yemeyiz. E'mi harcamayacağım bilerek. Şuraya atlayacağım direkt. Atladık. Hop sıçra R. Bir tane Q. Tamam. Hayır ölemem. Şunun kafasına. Hayır hayır. Oh. Oh. Çok korktum. Aa, ne yapıyorsunuz lan orada? Spalara bak. Ben ilk bunu alacağım. Vazgeçtim. İlk bu olsun. Tamam, benim top orman dönüldü. O zaman rakip top ormanı dönme vakti. Ya aslında bak bu build şu an mantıklı. Neden mantıklı? Bak mesela üç yüz can buradan, üç yüz can buradan, üç yüz can buradan ve bir yandan da hani A D ve şey de alıyor. Oo, özür dilerim. Ama senin yaptığın da gereksizdi yani. Niye T P attın ki? Neyse okey abi. Şunu da yiyelim bu arada. Kalkanı alalım. Kindred bizim red'i cepledi. Aha.
Nitelikli dodge. Fenasal ölüş gaming. Bu çocuk şuradan kaçar mı? Selamun aleyküm. Bok gibi kaldım abi. Siz ne yapıyorsunuz peki beş kişi kuşta? He? Ne önemli kuşta sizin için bu kadar? Aha. Aha bindi içine. Sürüyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptı? Geldirtti buna vurdurttu ya. Şurada Kindred'ın yükü var ama buradan da kule gidiyor arkadaş. Neyse Kindred ölü. Garen'i tutalım. on iki level Garen. Hız keseni var. dörde dört. Tamam. Aa, Q'sunu harcadı. Vallahi burada ultiyi alırız. Tamam, sıçrasını aldık çocuğun. Şuraya bir E atalım. Aynen. Bak bu adam benim redime falan da gelecek. Aa bak Baron çıktığı için şimdi red değişti. Ben bu red'i alacağım ya. Bütün takıma red gidecek abi. Bak şu var ya, o gitti ya. Adam girdi onu götürdü cepledi. Benim de top lane'de olduğumu aldı tabii infoyu. Aa gitmedi mi? Aa gitmedi. Çünkü Baron çıkmadı daha. E bunlar niye dönüştü? Oo harita bilgisi akar. Aa iyi gitmemiş. Bu neye göre belirleniyor? Onu tam olarak çözemedim ya. Hoş geldin. Canımın içi. Şu eşya bitiyor mu? İyi. Aha. Oğlum ne oluyor ya? Sen ne yapıyorsun? M F nerede? Çok güzel tuttum orada Lulu'yu bu arada. Sana R'yi çakmaz mıyım be? Zınk! Mızdırağın ucunu. Aha mavi çıktı ve şey. Kindred yüklü mavi. En sevdiğim. Gel buraya. Uuu. Şuna bak lan. Cool ha. Ha Baron da geldi. Peki şimdi Baron geldi. Ben bunu alınca bütün takıma gidecek mi abi? Yoksa burada mı kalacak? Miss Fortune ya gitti işte, tamam. Baron çıkıncaymış. Tüm takım mavi aldı. O zaman şimdi red'i alırsam da bütün takım red'i alıyor. Bu arada eşya bitmiş. Ben base atayım. Niye bu kadar parayla dolanıyorsam eşeklik bende. Şimdi direkt bunu aldık. Bu da Light Shield dediğimiz abi. İtem tanıtım videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Light Shield dediğimiz olay gelecek buradan. O da bizim pasifimizi düşünün, aynısı abi şu eşya şu an. Adamların yanında bakın göstereyim. Şöyle işaretler var. Ben vurunca onlara fazla vuracağım. Pasifim de fazla vuracak. İkisi birleşince anlık olarak ki bir tane düz vuruşum güzel bir hasar bırakacak. Oo, Katarina yıldırım asası almış. Bak mantıklı ha. Ama ilk eşya olarak mantıklı değil. Ama düşünce güzel, sevdim. Ananı avı. Ne yapıyorsun oğlum? Ben niye dönüştüm? Bak görüyor musun? Düz vuruşu kritik çakı verdim ağzına çocuğun. Bu arada Q'mu ölür mü? Ah. İyi, Lulu'nun ultisini de aldık. İyi oynadık ha adamları burada.
Çok güzel. Ejder çıktı. Ben direkt Ejder'e döneyim. Bizimkiler arkada kimle uğraştı o kadar? Garen'le mi? Bir saat kesemediler abi Garen'i. Şuradan. Oha. Bak bu build güzel aslında. Canımız da az değil. Güzel bir canımız var. Kötü değil. Daha iki eşyayız zaten. Hasarımız da gayet yerinde. Ben bu build'i beğendim. Yani güzel. İkinci eşya olarak bu akar. Şundan biraz şüpheliyim ama ya. Yani üçüncü eşya olarak ne kadar iş görür bilmiyorum. Tabii maksat bir yandan da denemek. Uçuyorlar. Aha yük. Hemen şu yükü aradan çıkaralım. Güzel. Ne yapıyorsunuz kral? Akıyorsunuz. Sizsiniz. Kuşları ve golemleri. Çok ayıp. Vallahi ayıp. Yemin olsun ayıp. Ya şu deneysel hex... Oo! Garen sen mi döndün lan bunları? Ananın. Oha tutuştur attı. Sende olaylar bayağı ciddi galiba. Ulan koşu yolunu attık yine de yemedi. Tamam onu bir şuraya kapatalım. M F. Hasarına güvenmiştim lan. Şurada yalnızdım. Alıyorum ben bunu ya. Vallahi alıyorum. Atarız R'yi, alırız arenaya. Amına çat çat kafalarına vururuz. Şu baronu bir alsak mı ya? Sen bayağı şekilsin ha. Ben bir red alayım da. Hayır ne oluyor? Almayalım. Of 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 of. Senna baitle. Ananın baronu mu verdik biz? Ne oldu? Lan artık bir şeye dönüşmeyeyim, bırak. Allah aşkına var ya bak, gelse ultisi de var. Gelse dörtte dört ya. At ultini artık şuna. Q ulti. Şuraya Q ulti. Yani satmasa yok ederdim. Farklı kafalar, hayal dünyaları. İçmiş gelmiş. Aynen. Afiyet olsun. Buyurun efendim, var yerimiz. Aha. Ha, tabii. Şunu al bari. Ndırıt almasın. Aha. Cho'Gath'ı kafasında bitirmiş erkek tripleri. Oy. Hemen size mavi yolluyorum. Abi şefim arka masaya dört ayran. Alın hocam maviniz. Şuradan Xayah kuleyi zorlar mı ya? Zorlamadı. Zorlasa şurada bir selamun aleyküm klasmanı bir dalabilirdik çocuğa. Oğlum bu ne fıttırı fıt yük çıkıp duruyor. Bunlar bir yerden sonra son bulmuyor mu artık? Sadece adamlardan alınmıyor mu ya? Ölüyorlar. kırk saniye ejder. Hmm. Bir şey diyeceğim. Kindred buraya yürümez değil mi? Oyunun bu dakikasında. Yürümez herhalde. Bir de koşalım biz. Geliyoruz mide abi. Buralardan birini şöyle bir hoplatıp zıplatıp yok eder miyiz acaba? Kindred'ı gördük by the way. Ha, canlar bayağı az lan, dur.
Öldü. Nice. Oh, nefesimi tuttum lan. Ne yapıyorsun? Ben buraya dalamam ki ya, canım çok az. Ejder çıkıyor. Kindred de öldü. Ben gideyim ejderimi alayım abi. Oo, takım orayı sildi. Ne yaptınız lan? Bu ejder ruh mu? Yok değil. Bundan sonraki ruh. Tamam, bunu da hızlı bir şekilde çıkaralım. Şu eşyayı da bitirelim bakalım nasıl olacak. Aslında ideal bir Jarvan build oldu ya. Yani hem canımız var, hem hasarımız var, hem anlık hasarımız var. Sürekli hasarımız da var bir yandan. Canımız da güzel, tanklık da var. Her bok var vallahi. Güzel oldu. Buradan deneysel şeyimizi de alalım. Şimdi burada Sterak mı önemli olan, ölümün dansı mı? Bence ölümün dansı. Değil, karabalta mı? Yo yo yo, ölümün dansı. Yetişirsem burayı toplarım. Fena toplarım. Aha, M F'den. Çok güzel. Ananı satayım. Kanzi ne oldu foto? Ya hocam herkesin de sıçrası var arkadaş. Ben anlamıyorum. Syndra sen de ne korkaksın be bro ya. Bir Q'la yarı candan fazla vuruyorsun. Kaçmadığın şey kalmadı ya. Neyse iyi iyi giriyoruz çıkıyoruz takılıyoruz. Sıçralarını da aldık bayağı. Ben şunu alayım da. Heh, o. Şimdi ölümün dansını aldıktan sonra ne patlatabiliriz buraya? Sterak falan patlatabilir mi? Konuşamıyorum, dilim dönmüyor. Baron inşallah gitmiyordur. Ultimiz geldi. Ben tarayıcı almayı unutmuşum by the way. Aha! O ne Lulu? Yanında Katarina'sı var ama arkasını görmüyorum. Takımından biri katledildi. Bence şurada o base alıyor. Adam ilerlemiş. Değil mi? Şurada gözüktü gibi. Aynen. on beş level Guinsoo'su var ve şu an Guinsoo'su full yüklü halde. Oo. Ben de W bekleteceğim bu arada. Tam ultisinin bitimine. Nice. Sıçrasıyla ultimden hasar almadı. Güzel attı orayı. Yanlışlıkla attı yüksek ihtimalle ama güzel attı. Şu baronu bir aldırtamadık takıma ya. Ready de alalım. Sonra hop. Şefim acılılar geliyor. Acılılar. Bakayım. Aynen. Oğlum ne güzel lan, bütün takıma dağıtıyoruz ha. Katliam da geldi. Oyun da bitiyor burada galiba. Şöyle götüm götüm base'e doğru koşalım bitmezse diye destek amaçlı. Aha, shutdown verdi bizim çocuk. Korkak herif. Rahatladın mı? Şimdi dalarsın herhalde. Bir kere öldüm, iki kere öldü diye herhalde dalmıyordu millete. Dur dur, ne oluyor? Sakin. Sakin, çok at. What the fuck? Yedim seni. Aha. W. Ay, N T. Bu arada ulti atınca gelen saldırı hızını gördün mü? Tık tık tık. Aha. Aha.
Cho'Gath'ın canı kaç ka? Altı buçuk. Helal oğlum. Kesti bu arada. Aa. Nice. Bu arada harbiden şu eşya çok mantıklı geldi bana ama ilk eşya olarak almasaymış sanki daha işlevli bir Katarina yapabilirmiş ya. Aa, Baron ve Neş... Aa, aa evet. Evet. Bildiniz. Bir saattir yalvarıyorum. Şimdi ölümün dansını patlatalım. Bak bir kere öldükten sonra nasıl cıvıyor bak. Ah çocuğum benim. Baron var. Ben direkt mavi ejder yapayım. Öldüm mü? İyi bari ölmedi. Hala da tarayıcı almıyorum. Unutuyorum. Hop gönderdik. Tamam, ruhumuzu alıyoruz şimdi buradan. Buradan da barona uçacağız direkt. Buna hiç çarpı harcamıyorum. Gelin abi. M F ne yapıyorsun oğlum? Syndra kaybetmeyin kendinizi, barona gelin. Oha ne oluyor oğlum, bu müzik ne? Woo. Okey. Ne oluyor oğlum, müziği kes. Hissi. Aynen. Of tam E Q'luk. Of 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 neler diyorsun? Ne oldu lan? Lol. <laughs> Böyle kaldı. Güzel. Hemen gidelim bir hasar grafiğimize bakalım abi. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Yeni eşyaları karmanlayarak, çorbanlayarak şöyle ortaya karışık güzel bir build çıkardık bence. Benim hoşuma gitti. Tabi biraz daha geliştirilebilir ama umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.